Evet arkadaşlar. Size şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Benim Facebook açmama kaç gün vardı? Yine.
Bilmiyorum.
50, yarın 51 gün kalıyor arkadaşlar. Bana bilgisayar alınca Facebook hesabım, Instagram açacağız. Ne olur beni oradan takip edin. Instagram'dan beni takip edin. Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar açınca size haber vereceğim.
Açınca haber veririm de.
Günümüzü kutlayacağım. 1000 abone olunca şöyle hani böyle bir şeyler patlatıyorlar. Hani Enes Batur Hayal mi Gerçek mi izledim, böyle hani patlattı ya.
Patlattı.
Onlardan alırız. Ne o şömekler nerede be? Şömek mi neydi adı?
Her yerde bulursunuz.
Hı, tamam arkadaşlar. 1000 abone olunca ya da Instagram'ı açınca onu patlatacağız. Ne olur beni Instagram hesabından takip edin. Facebook'tan. Ay, Facebook'tan takip etmek oluyor mu?
Arkadaş oluyor. Facebook'tan takip etmek olmuyor. Facebook'ta arkadaşlar olacak.
Arkadaşlar mı? Şimdi benim takipçilerim beni oradan takip edebilir mi?
Arkadaşlık gönderebilir.
Evet arkadaşlar, 51 gün sonra yarın 51 gün kalıyor. Bilgisayar önce bana şey alacak. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Facebook'tan arkadaş oluruz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Fotoğraf falan atacağım bol bol. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün kısa video çekeceğim. Yarın yeni bir video gelecek. Onu sakın ama sakın kaçırmayın. Güzel video olacak. Yani yerken biraz dikkat et. Kullanmış şey yaptı.
Su mu geldi?
Arkadaşlar bu arada Google'dan artık ben de çıkıyorum. Alperen Motor diye isterseniz bağırın. Ben videolar diye bağırınca 6 tane benim videom çıktı. Eskiden 4 tane çıkıyordu arkadaşlar. Neyse. Hadi hepinize çok seviyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Facebook'tan da bana arkadaşlık isteği göndererek arkadaş olabiliriz ve beraber Facebook'tan böyle birbirimize mesaj atabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.